أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الله صلى الله عليه وسلم <ip> ele <presents> vai

घरा करके हम तो जीते समय हमरा एक तरह से निश्चित होय जे कारण मुख्य

अलहसबी बिदुरुलान दावद महाराज की नूरिया एवं उपस्थित आपनो दरवाने भक्त परिदर्शिता बहुत कम इराम अस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातहू वाले सलामत हो

আমরা এই দুছিলাম আপনার শান্তি আছে আল্লাহ ইচ্ছা কিন্তু যতবারই হুজুর কে নামে হুজুর

ব্যাপার <laughs> না <laughs>

Yani bu aşar mı da, ya onun da bir istiğmolden tutursun. Ama onun da saatte onun da bahis yaralla. Bu aşa, istiğhal ya istiğmalın se, et algoru da biri muşistiyor. Jöri, jöri. Bu da nekteyim? Doğrudan kebapla kahve, jöri kebap. Day, bir günün içinde, tabii günümüzde kadar boyarsın bir şekilde değil. Karpartman, amamız, bir sahip, amras, saybikcim oner, kaç kişi geldi? Oner, boyar, yaklaşık bir günün içinde, günümüzde kadar değil mi boyar? Alamadı diye döndü. Yakında sizin cep telefonunuzun içinde.